Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beden eğitimi ve sporun temellerinde beden eğitiminin tarihsel gelişimi ve öncüleri kısmında beraberiz. Buradan her sene mutlaka bir soru gelmekte. O yüzden e, özellikle öncüler kısmına çok dikkat edelim. Burada size ilk başta evrensel konulardan bahsedeceğim. Yani dünya çapındaki tarihsel gelişimden bahsedeceğim. Daha sonra Türklerin ayrı bir tarihsel gelişiminden bahsedip ilerleyeceğim. Burada öncelikle bilmeniz gereken birkaç kritik bilgi var. Bunları söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk bilgimiz tarihte bilinen ilk biçimsel spor örgütü arkadaşlar. İlk biçimsel spor örgütü Yuzei'nin Japonya'da kurduğu Yüzme Federasyonu'dur. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. Yüzeyi, yüzeyi, yani bu şekilde yüzeyi yüzüyor. Yani bu şekilde kodlarsanız Yüzme Federasyonu olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Tarihte bilinen ilk biçimsel spor örgütü Yüzey tarafından Yüzme Federasyonu kurulmuştur arkadaşlar. Sonraki bilgiye geçiyoruz. Daha sonra tarihte bilinen ilk spor kuralları Theseus'un Atina'da güreş branşında yapıldığı biliniyor arkadaşlar. Milattan önce dokuz yüz kısmından alınıyor. Tarihte bilinen ilk spor kuralları Theseus. Daha sonra tarihte bilinen ilk çağdaş spor kuralları ise Chambers tarafından İngiltere'de boks için yapılmıştır. Queensberry diye de geçebilir. Queensberry kuralları diye geçebilir. Tarihte bilinen ilk çağdaş spor kuralları Queensberry boks branşı için yapılmıştır. Arkadaşlar unutmayalım bu yüzden. Daha sonra diğer bilgimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ilk beden eğitimi dersi Danimarka'da yapılmıştır. Bunu da unutmayalım, mutlaka gelebilir. İlk beden eğitimi dersi bin sekiz yüz on dörtte Danimarka'da yapılmıştır. Bu kısa kısa bilgileri bildikten sonra şimdi öncülere geçiyoruz. Çünkü öncüller daha önemli. Her sene öncüllerden mutlaka soru geliyor. O yüzden vakit kaybetmeden hemen öncüllere bakalım arkadaşlar. İlk Johann Friedrich Simon'la başlıyoruz arkadaşlar. Johann Friedrich Simon ilk Alman jimnastik öğretmeni olarak Yunan jimnastiğinin müfredatını almıştır. O yüzden çok önemlidir arkadaşlar. İlk Alman jimnastik öğretmeni olarak Yunan jimnastiğinin müfredatını almıştır arkadaşlar. Yunan jimnastiğini aldığını unutmayın ve Alman jimnastiğinin olduğunu da unutmayalım. Daha sonra Wolke. Wolke de bir Alman arkadaşlar. Bu da jimnastikte ilk komut sistemini uygulayan kişidir. E, şu şekilde aklınıza gelir, askerlerin komut sistemine e, Wolke olarak ilk başta komut sistemi Wolke yapmıştır. E, nasıldı sanırım bir yürüteç vardı. Yürüteci bir anlamda Wolke'ydi. Buradan da aklınıza gelebilir. İlk komut sistemini uygulayan jimnastikte kişidir Wolke. Unutmayalım. Daha sonra e, diğer kişiye geçelim. Friedrich Ludwig Jahn. E, bunun üstüne daha fazla durmalıyız arkadaşlar. Çünkü e, bununla ilgili geçen sene de bir soru gelmişti. Bu sene de mutlaka gelebilir. Bilmemiz gereken artistik yani aletlik jimnastiğin kurucusudur arkadaşlar. Alman jimnastiğin temelini atmıştır. Açık havada ve herkesin gördüğü açıda yapılması gerektiğini söylemiştir arkadaşlar. Jimnastiği çok önemli bir kısmı alıyor. Orduda da kullanılmasıyla ilgili bazı yazıları var arkadaşlar. O yüzden artistik alette Alman jimnastiğinin kurucusu olduğunu unutmayalım. Friedrich Ludwig Jahn arkadaşlar.
Yan aletli. Şuradan belki aklınıza gelebilir. Yan aletli. Bu şekilde ayırt ederseniz rahat bir şekilde yapılabileceğini düşünüyorum. Daha sonra Per Henrik Ling arkadaşlar. Per Henrik Ling. Bunu unutmuyoruz çünkü Selim Sırrı Tarcan özellikle Per Henrik Ling'den çok etkilenmiştir. Bunun Selim Sırrı Tarcan'ı da Türkler bölümünde detaylı olarak inceleyeceğiz. Burada İsveç'in aletsiz jimnastiğinin bilimsel ve fizyolojik esaslarına yönelik çalışmalar yapmıştır. Ordu ve okulda kolayca kullanılmıştır. Neden kolayca kullanılmıştır arkadaşlar? Çünkü aletsiz olduğu için hemen her yerde yapılabilir bir sistemdir. Ee, çoğu insanın da rahat bir şekilde yapılabileceği aklına gelmiştir. O yüzden İsveç'in aletsiz jimnastiği dediğinizde aklınıza hemen Ling gelsin arkadaşlar. Aletsiz sizden Ling bu şekilde alabilirseniz de belki aklınızda bulunur. Bu da kendime göre birkaç tane kısa notum arkadaşlar. Ee, kendinizde bir kendinize ait bir şey bulduğunuzda çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Per Henrik Ling, İsveç aletsiz jimnastik arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu da geçen sene sorularından biriydi. Aletsiz jimnastik. Bu sene de niye aletliyi sormasınlar arkadaşlar. Onu da yan olduğunda unutmazsanız çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Daha sonra adımı aldığım kişi geliyor arkadaşlar. Vittorino da Feltre. Bu da Vittorino da Feltre ilk beden eğitimi öğretmenidir arkadaşlar İtalya'da. Spartalıların irade disiplinini kontrol etmiştir arkadaşlar. İlk beden eğitimi öğretmeni olduğunu bilseniz Vittorino da Feltre ile ilgili bilmeniz gereken bu kadar yeterli olur. Ee, şimdi bir herhalde özellikle iki, son iki senedir bir öncü verip, yani öncüler isminde daha sonra kendine ait bir kitabı ya da bir eserinden bahsedip doğru cevabı istiyorlar. O yüzden eserlerini mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor. Montaigne arkadaşlar. Montaigne insan eğitimini esas almıştır ve Esas Denemeler, Asasis Denemeler adında bir eseri vardır. Lütfen bunları notlarınızı alırken eserlerini de mutlaka yazın yanlarına, çünkü son iki senedir soru geldiğinde sürekli eserlerinden de bahsetmiştir. Bu yüzden bu eserlerini de bilirseniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Montaigne ile bilmemiz gereken insan eğitimini esas aldığı ve Esasi Denemeler adında eserinde olduğudur arkadaşlar. O yüzden bu ikisini alırsanız çok rahat bir şekilde soruyu da yapabilirsiniz. İki senedir eserler geliyor. Mutlaka mutlaka bu da gelecektir Montaigne arkadaşlar. John Locke arkadaşlar. John Locke. Bunun da bir eseri var. Eğitim Üzerine Düşünceler adlı bir eseri var arkadaşlar. Bu da zihinsel özgürlükten bahsediyor. Benim bu sene beklediğim favori sorulardan biri. Locke'yi niye sormasınlar arkadaşlar? O yüzden zihinsel özgürlüklerden bahsettiğini kastederse ve eserinin eğitim üzerine düşünceler olduğunu kastederse arkadaşlar doğru cevabımız Locke'dir. Notlarınızı alırken kesinlikle eserlerini yazmayı unutmayın. Çok rahat bir şekilde ayıracaksınız. Soru bankalarında göreceksiniz. Mutlaka ama mutlaka eserlerini vermek zorundalar. Çünkü Ö S Y M her sorduğu öncülerden başında eserlerini sormuştur arkadaşlar. Geçen senenin sorusu mesela arkadaşlar Frank Gusmus. Gençlik için jimnastik. Yani Uzun bir paragraftı yanlış hatırlamıyorsam ama gençlik için jimnastik diye adlı bir eserin olduğundan bahsettiğinde direkt Guts Muths aklımıza gelebiliyor. Tekrar sorar mı zannetmiyorum ama kodlarsanız da şu şekilde kodlayabilirsiniz. G G arkadaşlar. Guts Muths'un G'si gençlik için jimnastik eseri. Bu şekilde kodlarsanız rahat olur. Modern jimnastiğin de kurucusudur. O yüzden bunu unutmayalım arkadaşlar. Eserlerini mutlaka ama mutlaka bilelim. Daha sonra Jean-Jacques Rousseau'ya geliyoruz. Burada iki bin yirmi bir sorusuydu arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bir paragraf verdi. Ama sonunda dedi ki Emile'nin adlı eseri olduğundan bahsetmişti. Emile adlı eser dediği anda direkt Jean-Jacques Rousseau'ya gidecektik arkadaşlar. Bu yüzden eserleri bilmemiz çok önemlidir. Oyun egzersizle vücut da kuvvetlenir diyor. Emile adlı eseri özellikle okul öncesi öğretmenlerin de çok önemli dikkat etmesi gerektiği eserlerden biridir. Çünkü küçük yaşta çocuklarla ilgili yazısı Emile adlı eserinde vardır arkadaşlar. iki bin yirmi bir sorusu da bu şekilde gelmişti. Daha sonra Joan Bernard Basedow arkadaşlar. Bu senede bugün gelmemesi için hiçbir sebep yok. Bunun da eserin adı Herkes için Pratik Felsefe arkadaşlar. Herkes için Pratik Felsefe. Bunu da unutmayalım. Bunu da çocuk oynayarak öğrenir teorisini öne sürüyor. Buradaki eseri de herkes için pratik felsefenin Basedow olduğunu unutmazsanız çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kodlarken de yaparken de eserlerine göre ilerleyelim. Ondan sonra çok rahat bir şekilde soruları yapabilirsiniz. Denemelerde, soru bankalarında karşınıza geldiğinizde bu öncüleri çok rahat ama rahat bir şekilde halledebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonraki slaytımıza geçelim. Burada da birkaç bilgi var arkadaşlar. Bu bilgileri de bilmemiz gerekiyor. Beklediğim kritik yerlerden aldım özellikle. Fazla sizinle detaya inmeden önemli olan kısımları ele alıyorum. Beden eğitiminin değerinin vurgulayan düşünce bin sekiz yüz elli üçte Boston'da bir kanuna yansımıştır arkadaşlar. Kanuna yansıması Boston'da gerçekleşmiştir bin sekiz yüz elli üçte. Beden eğitiminin değerini vurgulayan düşünce. Unutmayalım, mutlaka gelirse Boston veya kanunla ilgili gelebilir. Bence e, direkt Boston'u sorabilir veya daha farklı Amerika'yı olduğunu sorabilir. Bu şekilde ayırt ederseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bir kanuna yansıyor Boston'da. Daha sonra diğer bilgi de bunu kesin ama kesinlikle yani iki yüz sene içerisinde mutlaka bekliyorum. Clark Harrington'la ilgili bin dokuz yüzlü yıllarda ise beden eğitimi ve jimnastikten etkilenmiş ve yeni beden eğitimi oluşmuştur. bin dokuz yüz on yılında Clark Harrington'un aşamaları beden eğitiminde büyük bir etki yaratmıştır arkadaşlar. Bunun etki yaratmasını biz de etkileniyoruz. O yüzden bunu mutlaka soracaklarını bekliyorum Clark Harrington'dan. Bu e, dört temel aşaması vardır arkadaşlar. Organik eğitim, psikomotor eğitimi, karakter eğitimi, zeka eğitimi. E, bunları da ayrı ayrı şıkları da koyabilirim. Gördüğünüz gibi dört tane var. Mutlaka beşinciyi de araya atar. Fiziksel eğitim vesaire der, atar ve sizi eler arkadaşlar. O yüzden bu dördünü de mutlaka bilelim. Organik, psikomotor, karakter, zeka arkadaşlar. Bunları bildiğimiz sürece çok rahat ama bir şekilde yapabiliriz. Craig Harrington'un mutlaka gelmesini bekliyorum.
Unutmayalım. Diğer dört seçeneği de, yani dört aşamayı da mutlaka bilelim. Mutlaka araya bir beşinciyi atacaktır. Sizi düşürtmeye çalışacaktır. O yüzden biz de düşmemek için bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bildiğimize göre diğer slaytımıza gelişiyoruz. Şimdi beden eğitimi tarihsel gelişim var arkadaşlar. Tarihsel gelişimle ilgili de birkaç tane ufak bilgiye değineceğim. Detayları asla inmeyeceğim çünkü buralarda soru henüz gelmedi. Geldiyse de paragraf kısmında geldi. O yüzden birkaç bilgiyi bildiğimiz anda rahat bir şekilde yapabiliriz. Ben size detaylara girmeden sınavda çıkabilecek ve zaman kaybı yaşamamamız için ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Sümerliler arkadaşlar. Sümerler güreş sporunun başlatan ilk medeniyeti. Bunu bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra Mısırlılar geliyor. Mısırlılar güreş, boks, eskrim, yoga, okçuluk ile ilgilenmiştir. Bununla ilgili şöyle gelebilir. Bedensel ruh, zihin açıklığı ile ilgili yoga olduğundan dolayı Mısırlıları bir şekilde sorabilir arkadaşlar. Daha sonra Hititlere geliyoruz. Hitit'te de dans ve akrobasi ile ilgilenmiş. Dans ve akrobasi ile ilgilenen bir tek e, Hit, yani diğerleri de var diğer medeniyetlerde ama Hititler daha fazla önem verdiği için Hititlere ayrı bir kısım alıyoruz. O yüzden Sümer'le ilgili, Sümerlerle ilgili bilmemiz gereken güreş sporunu ilk başlatan medeniyet, Mısırlarla ilgili bilmemiz gereken güreş, boks, eskrim, yoga ve okçulukla ilgilendikleri, özellikle yoga. Daha sonra Hititlerle dans ve akrobasi arkadaşlar. Bunları ayırt ettiğinizde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradan soru geldiğinde paragraf şeklinde geliyor. Bir iki kısa bilgiyle rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Siz detaylara boğup ilerletmek istemiyorum. Çünkü üç tane farklı sınava giriyorsunuz ve vaktiniz sizin çok değerli arkadaşlar. Boşuna e, detaylara inip sizi boğmak istemiyorum. Daha sonra Çinliler geliyor. Çinliler yakın dövüş sporu ile ilgilenmiş arkadaşlar. Bunun da en önemlisi Wushu'ymuş. Wushu. Yakın dövüş sporu ile ilgili en önemlilerinden biri arkadaşlar. Daha sonra Hintliler var. Hintliler de beden ve zihine çok önem vermiştir. Mısırlılar gibi. Bu medeniyetler birbirlerini takip ediyorlar arkadaşlar. O yüzden hani çok şaşırmayın. Birbirine benzer kısımlar vardır. Tabii ki de burada da e, güreş sporu da vardır ama daha çok e, beden ve zihine çok önem vermişlerdir. Daha sonra Yahudiler arkadaşlar. Yahudiler de yüzmeyle ilgilenmişlerdir. E, bunu yanlış hatırlamıyorsam Yahudilerle ilgili bir kısa bir bilgi var. Futbolu yasaklayan kişilerden biridir Yahudiler. Diğer adı İbraniler arkadaşlar. Yüzme ile ilgilendikleri ve futbolu yasakladıklarını bilseniz yeterli. Romalılar, Romalılar deyince aklınıza direkt gladyatörler gelmeli arkadaşlar. Savaş için yetiştirilmiş. Yani sporu da savaş aracı olarak kullanmışlar arkadaşlar. O yüzden sporcu onlar için bir savaş aracı olarak görülmüştür. Savaşçı yetiştirmek için yapılmıştır arkadaşlar Romalılarda. Romalılarla ilgili gladyatörleri bilseniz yeterli olur. Daha sonra Antik Yunan'a geliyoruz. Antik Yunan bildiğiniz üzere sporun en önemli başlangıçlarından biri. O yüzden bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğitimin, Antik Yunan'la ilgili eğitimin hedefi güzel yani kalos, iyi agastos, insan yetiştirme yönelik olduğudur. Daha sonra yedi on sekiz yaş erkek çocukları için devlet tarafından teşvik edilen ve denetlenen bir okul sistemi geliştirmiştir. Yani gördüğünüz üzere Antik Yunan sporları çok önem vermiştir arkadaşlar. Zaten olimpiyatın başlangıçları da Antik Yunan olduğunu biliyorsunuz. Her tür sportif aktivitenin tanımlayıcısı olarak da milattan önce beşinci yüzyıldan sonra jimnastik kavramıyla başlandı arkadaşlar. Bunlarla ilgili de Antik Yunan'la ilgili de bunları bilseniz yeterli. Bunlarla ilgili bir paragraf sorusu gelmişti. O paragraf sorusu da gayet okuyunca yapılabildiği bir basit bir soruydu arkadaşlar. Yorum, yorumlama gücüne dayalıyor. O yüzden Antik Yunan'la ilgili birkaç tane bilgi var. Bunları da bilsek çok iyi olabilir. Mutlaka çünkü soru bankalarında karşınıza gelmiştir. Evet, zor soru gibi görünebilir ama bir iki bilgiyle rahat bir şekilde yapılabilir. Henüz Ö S Y M sormadı arkadaşlar, bilginiz olsun. İlk bilmemiz gereken kavramlar Antik Yunan'la ilgili. Palestra. Palestra sadece güreş, boks ve uzun atlama ve benzeri için yapılan küçük tesislere deniyor arkadaşlar. Antrenman tesislere deniyor. Unutmayalım ama küçük tesisler. Daha sonra Elis var, seçme kampı. Gelirse bunlardan biri gelebilir arkadaşlar. Elis seçme kampı demektir. Gymnasium büyük antrenman tesisi demektir. Palestra küçük tesisti. Gymnasium büyük tesis arkadaşlar. Gymnantes antrenörlere deniyordu arkadaşlar. Antrenörlere gymnantes deniyor. Daha sonra olimpiya. E, sorarlarsa olimpiya da sorabilirler. Olimpiya koşuların yapıldığı yerdir arkadaşlar. Daha sonra state ilk olimpiyatların yapıldığı yerdir. State. State ilk olimpiyatların yapıldığı yer. E, bunlarla ilgili soru bankalarına çok karşınıza çıkıyor. E, bu birkaç tane kavramı bildiğinizde Antik Yunan'la ilgili gelebilecek soruların hepsini yapabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle Olimpiya ve State'de dikkat edin arkadaşlar. Elis'in de gelebileceğini düşünüyorum. Yani çok kısa kısa bilgilerle çok rahat bir şekilde soruları yapabileceğinizi düşünüyorum. Sınavda da genelde paragraf düzeyiyle geldiği için rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Daha sonra modern olimpiyatlar var arkadaşlar. Modern olimpiyatlar, modern olimpiyatlarla ilgili ayrı bir e, video çektim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ilk videolarımdandı. O yüzden modern olimpiyatların detayları orada. Yani hangisini mesela ilk meşalenin ya da e, ilk yeminin nerede edildiği bu şekilde e, olan kısım ilk videomda var arkadaşlar. O yüzden burada biraz kısa bilgilerle ilerleyeceğim. Oyunların yeniden canlandırılması düşüncesi ve Par Baron Pierre Coubertin'in çabalarıyla hayat bulmuş. Modern olimpiyatların ilki bin sekiz yüz doksan altı yılında Atina'da başlamıştır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Coubertin olimpiyatların kurucusudur arkadaşlar. Unutmayalım. Daha sonra Coubertin ulusal ve uluslararası kulüp delegelerinin katılımıyla E, katılımıyla olimpiyat oyunlarının yenilenmesi konularında ele aldığını, Uluslararası Amatör Atletizm Kongresi düzenlemiş. yirmi üç Haziran bin sekiz yüz doksan dörtte modern olimpiyatlar oyunlarının hayata geçirilmesi ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi I O C'nin kurulmasını sağlamıştır arkadaşlar. Unutmayalım, I O C Uluslararası Olimpiyat, Modern Olimpiyat oyunlarının kurulmasında Olimpiyat Komitesi olduğunu unutmayalım I O C ile ilgili. Şunu da aklınızda bulunsun. Coubertin I O C'nin kurulmasını sağlamıştır ama ilk başkanı değildir arkadaşlar. İlk başkanını mutlaka nedense yani şeyler soru bankaları çok soruyor. Gelir mi bilmiyorum. bin sekiz yüz doksan dörtte ilk başkan arkadaşlar şöyle Vikelas. I O C'nin ilk başkanı Vikelas'tır arkadaşlar. Daha sonra bin sekiz yüz doksan altıda Coubertin oluyor başkan. Ama ilk başkanı soru bankaları düşürmek için Vikelas'ı yazabilirler. Dikkat edelim o yüzden. I O C'nin ilk başkanı, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin ilk başkanı Vikelas'tır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Daha sonra I O C'nin bazı e, ilkeleri var arkadaşlar. Bu ilkelerle ilgili bir soru gelmişti iki bin yirmi bir yılında. Bu sene de mutlaka detaylarına inip gelebilir. O yüzden bunları da bilmekte fayda var. E, bu ilkeler nelerdir arkadaşlar? Bir, oyunlar her dört yılda bir düzenlenecek ve eskrim hariç sadece amatör sporcular katılacak. Bunları da unutmayın arkadaşlar ve amatörlük kuralları kesinlikle uygulanacaktır olimpiyatlarda. Daha sonra yarışmalar sadece büyükler yer alacak. Üçüncü kısımsa bir olimpiyat oyunu yapılmasının bile ve sırası dörder yıllık ara değişmeyecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Oyunun yapılması sırası ve dörder yıllık olarak değişmeyecektir. <clears throat> Daha sonra dördüncü kısımda ise olimpiyat oyunlarının ilki bin sekiz yüz doksan altı Atina'da yapılacak ve bir sonraki oyunlar I O C'nin seçtiği, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin seçtiği bir başka şehirde icra edilecektir. Burada önemli olan arkadaşlar ülkeler değil şehirler seçiyor, unutmayın. iki bin yirmi Tokyo'dur, Japonya değildir. Ee, sorarlarsa bu şekillere düşürebilirler belki. O yüzden dikkat etmemize gerek var arkadaşlar. Beşinci olarak da olimpiyatlar Antik Yunan'da olduğunun aksine tüm dünya sporcularının açık, evrensel ve yarışma programı günün sporlarını içerecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Daha sonra oyunlar barışa hizmet edecek. Din, dil, ırk ayrımı olmayacak. Politik etkenleri gözetmeyecektir arkadaşlar. Bunları da ilkeleri de unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Evrensel yani gezici olduğunda unutmayın olimpiyatların. Şehirlerde olacak, ülkelerde değil ve amatörlük esasları ele alınacaktır. Unutmayalım, dörder yıllık ve ara değişmeyecektir. Yani her zaman dört yılda bir yapılacaktır olimpiyatlar. Bunu da bildikten sonra beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bir de e, Türklerin tarihsel gelişimiyle ilgili ve onların öncüleriyle özellikle Selim Sırrı Tarcan ve Ali Faik Üstün İdman'la ilgili, daha sonra e, Türklerin Cumhuriyet tarihinde Osmanlı'da ve Selçuklu'da olan tarihsel gelişimiyle ilgili bilgilendirme videosu çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir iki video daha yapıp sporun temelleri dersini bitiriyorum. Daha sonra soru çözümleriyle birlikte sınava kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.